Merhabalar. Sıkça sorulan sorulardan biri de saat ayarı. Kısa bir video olacak. Bugün de onu gösterelim. Önce kontağı çeviriyoruz. Evet. Saat ana ekrana gelince her iki tuşa aynı anda basıyoruz. Basınca gördüğünüz gibi burada saat sekmesi yanıp sönmeye başlıyor. Soldaki tuşa basarak saati değiştirebiliyorsunuz. Tekrar 2'ye getirelim biz. Sağdaki tuşa bastığınızda da bir yandaki ne yani dakikaya şu anda geçecek. Dakikaya geçiyor. Yine soldakine basarak dakikayı da değiştirebiliyorsunuz. Tekrar sağdakine bastığınız zaman bu sefer kilometre yanıp sönüyor. Türkiye'de biz metrik sistem kullandığımızdan bu tabii ki sizde kilometre kalsın ama bazı ülkelerde İngiltere gibi, Amerika gibi mil kullanılıyor. İmperyal ölçüler. O yüzden bunu eğer bir gün giderseniz basıp mile çevirebiliyorsunuz. Tekrar basarsanız kilometreye dönüyor. İşleminiz bittiğinde tekrar sağdaki tuşa basıp her şeyi durduruyorsunuz. Yanıp sönen bir şey kalmadıkça ayarınızı yapmış oluyorsunuz. Kontağınızı kapadığınızda da işlem bitmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.